Dünya 72 saatlik ateşkes başladığında umutlanmıştı ancak İsrail 2 saat sonra yeniden saldırılarına başladı. Üstelik önceki günlerden daha da yoğun gerçekleşen saldırılar sonucu bir günde 200'den fazla Filistinli hayatını kaybetti. Ateşkes sadece 2 saat sürdü. Oysa 72 saat sürecek, insani tüm ihtiyaçlar karşılanacaktı. Ancak Hamas'ın ateşkes öncesi bir askeri kaçırması İsrail'i öfkelendirdi. Ateşkesin başlamasından 2 saat sonra Refah kentini tank ve toplarla dövmeye başladı. Birkaç saat içinde kayıp sayısı 40'ı aştı. Ancak saldırılar hız kesmedi. İsrail Gazze'yi havadan ve karadan bombalamayı sürdürdü. Son 24 saatte ölenlerin sayısı 200'ü geçti. 7 Temmuz'dan bu yana hayatını kaybeden Gazze'li ise 1644'e ulaştı. Saldırılarda yaralananların sayısı ise 9000'e yaklaştı. Saldırılar Gazze'yi harabeye çevirdi. 30 binden fazla ev hasar gördü. 5 binden fazla ev tamamen yıkıldı.